Arkadaşlar bugün dünya rekoru kırıyoruz.
Evet.
Bana çok yardımcı olan 95 kill'in 85'ini ondan aldım.
<laughs>
Ben ve ablam ama ben şu anda oynayamıyorum.
Hayır, Asel ve sen. Hayır, Asel ve abla.
Hadi.
Kanka 10 vurdum var ya sana bir tane bir kere de.
Hayır ben yokum ya, o yüzden diyorum.
Evet, Defne de var arkadaşlar.
Okla vursana be.
Kanka var ya. Havadan gelip vursam 10 vuruyor. Arkadaşlar bakın, kılıç bir maçta öldürdüğümüz sayıyı gösterir.
Aynen şurada.
Ve 96 arkadaşlar. Bak 10 gitti.
Kaç canım gitti? Aynen 10 gitti bile. Yine vursana bir. Zıplayarak. Bir can. <laughs>
Yumrukla öldürdüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kısa bir video olacak.
Hadi hadi hadi.
Arkadaşlar biz böyle bekliyoruz. Elçin bekliyor. Ben bunu böyle öldürüyorum.
<laughs> Aynen ben şu anda telefonu bıraktım, keyif yapıyorum. Bilgehan'ı izliyorum.
Telefonu bıraktı arkadaşlar. 98 oldu.
Hadi hadi son iki, hadi son iki. Hadi 99.
Abi son
Dur, bunu özel TNT ile öldürür müsün lütfen? Bu yüzü özel TNT ile öldür. Ben de havai fişek atacağım size.
ortaya gidiyorum ben.
Evet, bunu ortada öldürsene beni TNT ile.
Ortada. Tamam arkadaşlar. Finish'i ortada yapıyoruz.
Aynen, finish'i gemi haritasında yapıyoruz.
Gemide yapıyoruz. Ne gemi haritası?
Gemi haritası. Az daha kendimi öldürüyordum.
Az benim TNT almam lazım kendi base'imden.
Çabuk koş git sen. Ben de zümrüt toplayayım. Zümrütler yağdıracağım. Son zümrüt yağdıracağım.
Aşağı düşelim diye ödüm patlıyor arkadaşlar. Öldü.
Düşsen de ne olacak ki?
4 zümrütüm gidecek.
Ben ablamı izliyorum.
Benim var 6 tane. Bir ya sen bana TNT atmadan önce ben de zümrüt yağdıracağım.
Kanka zümrüt yağdıramıyor ki.
Defne oyunu izliyor. Hayır, zümrüt yağdıracağım.
Defne bana değme, yoldan düşeceğim.
Ablamı izliyor.
Defne benimkileri ye. Benim şeyimi.
Yemem ki, öyle izlemiyorum. Şöyle izliyorum.
Hadi dur.
Al şu zümrütü de. Salak.
Dur nerede?
Bak aldım.
Hadi bir.
2 3 at zümrütü. Yes!
Yes! Yes! Lay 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 lay
Benim de canım gitti bu arada.
Ben görmedim, video izlerim.
lay. Ay yüz yüz yüz.
Arkadaşlar görüyorsunuz sağ üstte 100 yazıyor.
Bir saniye.
Ya dünya rekoru arkadaşlar ya da Türkiye rekoru bir maçta 100 kill aldık ya. Elçin, bu arada arkadaşlar Elçin bana çok yardımcı oldu. Teşekkür ediyorum ona.
100.
Ben de oluyordum ama beni oyundan çıkardı babam.
Çete 100 yazdım.
Kuzenimin kardeşi Asel 5 yaşında kuzenim. Ondan sonra arkadaşlar Elçin, Defne.
Lay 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 lay.
Onlar bana bu dünya rekorunda çok yardımcı oldu. Şu an bana Elçin yardımcı oluyor.
<laughs>
Çünkü babamın sayesinde artık ben oynayamıyordum. Ama şimdi telefonu aldım.
Bilgen bunu 200'e yapabilir. 200'e yapalım mı bunu?
Aa, yok ya. 101 oldu bu arada arkadaşlar.
Bilgen kendine bak.
Lay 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 lay.
Lala.
Hay.
Gel sevinç yapalım.
Dur dur. Mesajlara gir.
Oha 4 kaldı.
111.
Arkadaşlar 102 yaptık. Şu an arkadaşlar siz onu 102 sayabilirsiniz. Sevincimizi de öldürüyoruz şu an ama bildiğiniz.
100 100 100 100 102 102. Sevinçten kendi kendime aşağı atlayacağım.
Arkadaşlar <laughs>
Atladı arkadaşlar şu an.
ben de sevinçten bir şey yapıyorum arkadaşlar.
Yatağını kırıyor.
Bu arada hayır. Elçime kırdıracağım da önce. Sonra bir şey de var. Evet arkadaşlar.
Havaya bomba at, havaya fişek gibi olsun. Ben de atacağım, dur.
Bak.
Bu çok gitti.
Arkadaşlar dünya rekoru sevincim.
Dur dur, aynı anda atalım, aynı anda atalım.
Benim bombam var.
Benim yoktur, ben de arda arda atalım. Bilgen bir sürü bomba al.
Var mı benim ya iki tane?
Benim daha yok.
Ay kanka sana vuruyordum neredeyse.
Vurma. Zıpladım bir aşağı, 16 canım gitti.
Benim de 16 canım kaldı.
16 canım gitti diyorum ya.
Kaldı.
Benim de kaldı. 16 canım gitseydi 4 canım kalırdı.
Ben arkadaşlar bir de size yatak kıracağız.
Ben de kıracağım.
Aşağı düştüm. Gerçekten aşağı düştüm.
Düştün mü? Dur öldür.
Neyse ben bomba... Arkadaşlar dünya rekoru Elçin sevinci falan bırak ya. Şimdi.
Dünya rekoru. Dur öldürme.
Dünya rekoru, dünya rekoru, dünya rekoru, dünya rekoru, dünya rekoru.
Bilgehan! Öldürme, öldürme. Bomba alacaktım.
Benim bombam oldu. Yay.
Bilgehan.
Elçin'e buradan çok teşekkür ediyorum. Bana gerçekten çok yardımcı arkadaşlar ama bilemezsiniz.
Dur ben de bomba alıyorum. Bir sürü bombayı arda arda havaya atalım.
Bana yardımcı olan arkadaşlar Ömer Star, Elif Elçin Pro, Elif Elo Pro yani Defne, İrnet Şav FVB adı yanlış koyulmuş.
Kim?
Asel.
Salih'in ismi yanlış koymuş.
Ve erkek yapmış yani yanlışlıkla.
Evet. Evet ama kız arkadaşlar. Asel zaten kız ismi. Asel Naz aslında.
Aynen.
Asel Naz.
Tamam, Asel'in isminden vazgeçmeyelim. İçim dışım Asel oldu. <laughs> Çok saçma. Asel.
Sel.
Sel oluyor.
Arkadaşlar sevinçte altın kılıcımı aşağı attım.
Sevinç seli.
Ve kendim de aşağı atladım.
<laughs> Şimdi bütün bombaların gitti.
<laughs> Yo bombamı atmıştım ki zıplama yaptım.
Hadi bomba al hemen. 3 tane bomba al hemen.
Sonra da videoyu kapatalım öyle bombaları atıp.
Evet arkadaşlar, bu biraz kısa, kısa derken 6 dakika olmuş kanka.
Evet, çok kısa. Alkışlıyoruz Bilge <laughs> buradan.
Evet, beni alkışlayın çok. Gerçekten arkadaşlar ama alkış alabilir miyiz arkadaşlar lütfen.
Aynen lütfen.
Ben veriyorum.
Sağ üstte görüyorsunuz 103 kill.
103 mü? Ne ara?
103 yaptık.
Ha doğru. 3 tane bomba al, köprüye gel.
Sen 3 tane seni öldür.
Ortaya geç.
Dur ben senin.
Bilgehan bu sen misin?
Öldürme Bilgehan, yolu tamamla.
Evet. Bak bana bak.
Kafan hareket ediyorsun.
Arkadaşlar Elçin bir ortaya gelsene.
Gelemiyorum, bloğum yok.
Elçin yolun yok mu?
Yok. Sen kırmışsın.
Bir dakika geliyorum hemen.
<laughs>
Ya ekran fotosu çekinecek. Kanka 15 zümrüdüm var.
Benim de 14 altınım var.
Bakayım.
Bir tane bomba.
Bilgehan 4.
Kanka yüksekten atladım, canım gitmedi.
Uy, Bilgehan 4 tane bomba al.
Kanka benim bir tane bombam var.
Dur ben sana vereyim.
Bir tanesini bana ver. Bir tanesini bana ver.
Ya öldürme. Tamam vereceğim.
Tamam ver işte hadi.
Bir tane değil, 4 tane vereyim.
Bir tane vurayım mı?
Hayır.
Vurdum vurdum sana bir.
Bilgehan dur, sandığa koyuyorum. Nerede sandık? Ha.
Burada.
Ya Bilgehan.
<laughs> Canım var merak etme.
Al bir. Al şunu.
Kanka benim de 3 tane bombam oldu.
Bir tane de kendi aldı.
TNT de al.
5 tane TNT'm var kanka. 5.
Ben de alayım o zaman da.
Kanka sana teşekkür olarak senin yatağını kaplıyorum.
Ablam kırmızı değil ki.
Yo yeşil mavi.
Evet mavi.
Kanka yünle kapladık ama güzel kapladık.
Bu niye kırmızıyı kaplıyor?
Ben yeşil mavi kaplıyorum, ablanı kaplıyorum.
İyi de burada kırmızı yatak vardı.
Bak bak buraya bak şuraya. Bak şuraya. Bak mavi yer. Defneciğim şu yelkene bak, yelkene Defne. Bak mavi.
Evet ama yatak kırmızı diye gözüktü bende.
Allah'ım ne samiyallah.
Allah'ım ne kırmızıymış.
Bakarsın istersen yataklı bak.
Defneciğim seninki eski sürüm olduğundan dolayı.
Eski sürüm değil ki bu. Anneminki eski sürüm.
Bilgehan benim 4 bombam var. Sen de yap.
Kanka benim 3 bombam var.
Sana bir tanesini vereyim. TNT'de kaç tane alıyorduk?
Kanka benim 5 tane var. İkisini sana vereyim. 3 benim olsun. Atalım ya artık kanka gel.
Tamam dur. Bekle ben şuraya bir tane bomba koyuyorum.
Ben de sana 2 tane TNT koydum, al kanka.
Kaç tane? Sende kaç tane var?
4. Ay TNT mi?
Tamam. Evet.
3.
Hemen ben de bir tane TNT alıyorum.
İki tanesini sana verdi.
Kaç?
İki tanesi.
Bir tane TNT alıyorum. Senin 3 TNT vardı değil mi?
Evet.
Biliyorum bak buradan kendine.
Hemen bir Hemen şuradan ben de kendime 4 bomba alıyorum.
Yeşil yerinde.
Bana bak, bana bak, bana bak.
Hazır mısın?
Kafan dönüyor.
Bilgehan bak nasıl görünüyorsun.
Ekran dönüyor.
<laughs> Bilgehan çıldırdı.
Ekran dönüyor.
Hadi gel. Hadi gel.
Bak bak. <laughs>
Bilgehan bak.
Elçin bir gelsene, bir gel seninle fotoğraf çekince.
Geliyorum.
Bak benim baktığım yere doğru bak. Bak. Bak kamera burada. Bak burada benim baktığım yere bak. Kanka dış kameradan baksana.
<laughs>
Heh. Heh, oldu kanka, çek çek çek. Bir dakika bir şey yapacağım kanka, bir dakika.
Oldu.
İşte bu. Fotoğrafımızı da çekindik, artık seni bir güzel dövebilirim.
Dur öldürme öldürme. Hemen havai fişek atalım ortaya gidip.
Yay, ben attım bile. Havai fişek. Aa bak kılıç işareti çıktı.
Biliyorum onu.
Hadi Bilgehan şimdi ortaya gidip orada atalım.
Sen bir tane bomba mı attın?
Evet.
Ben de atayım dur. Vay be.
Bunlar da mı görecek?
Çok güzel oldu mu?
Aynen. Hadi gel, hazır mısın?
Arkadaşlar yalnız 103.
Bak şuraya atacağız tam bak. Tam şu yelkenin şurasına bak. Havaya doğru.
Gördüm gördüm.
Şu zigzaglı şurası.
Bak şura, şura bak. Neresi zigzag? He şura.
Aynen. 1, 2, 3.
Kaç!
TNT'leri de attık. Çok güzel oldu evet arkadaşlar.
Allahu Ekber. Kanka. <laughs> Kanka düşüyor, düşüyor. Sonsuzluğa düşüyor.
<laughs> Evet şimdi aşağı atlayabiliriz. Neyse arkadaşlar.
Kanka 105 yapalım öyle kapatalım ya.
Tamam 105, 105 özel.
Arkadaşlar o zaman devam ediyoruz. Biraz bağırıyorum çünkü içeride çok ses var arkadaşlar.
Çünkü içeride olduğu için babam ben.
Ve seni de bir güzel dövüyorum.
Bam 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 bam.
Ben sana niye atayım?
Evet. 105 oldu mu?
33 altında aşağı atayım mı?
<laughs> Çok çok. Ben de 3 altınımı atayım. 33'ten 3 çıkarsa 3 kalır. Çok saçma. <laughs> Dur öldürme. Bomba alacağım. Bomba zıplaması yapacağım. Hiç yapmadım hayatımda.
Ben de.
Aa bir ok geldi. Bilgehan yapma lütfen. Ya Bilgehan.
<coughs> Arkadaşlar bak bunu da yapacağım Elçin. Bak bak. Uiii, bak ok gidiyor havaya. Uiii.
Gidemiyor. Gidemiyor. Kaldı şurada.
Ay, aşağı düştüm. <laughs> Attım arkadaşlar. Neyse videomuzun sonuna gelelim. Daha fazla böyle tarz video istiyorsanız aşağıda abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Ben de
Ben görüşürüz.
Görüşürüz.
Bilgehan bir bomba gönderdim.
Bay bay.
Hediye.